Ee, buyurun iç dış, iç, hem iç hem dış.
Evet. Hem iç hem dış.
Oh! Dereye attık ben. Dereye.
Dereye attın. Ben bu arabada nasıl gideceğim şimdi? Bana bunu bir anlat. Ben kimin kucağına oturacağım buna da gideceğim ya?
Vallahi benim kucağım müsait değil. Ben ne anlarım sökmeden ya?
Onu nasıl soktun ama?
Onu de Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, welcome you to Oto Yıkama. Come here please. Sit down, sit down, sit down, sit down. <laughs> Ve hoş geldiniz. Oto Yıkamamıza hoş geldiniz. Saygılar.
Sağ olun, kolay gelsin.
Saygılar. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şey, e, buyurun iç dış, iç, hem iç hem dış.
Evet. Hem iç hem dış. Bagajda yıkanacak.
Tamam, anahtar üstünde mi?
Komple. Evet, anahtar üstünde.
Tamam, tamam. Tamam, efendim bir yarım saat sonra geliniz.
Tabii. Kolay gelsin.
Yarım saat, sağ ol, sağ ol, sağ ol. <laughs> Efendim güle güle, goodbye. Ve şimdi beklemeye geçiyoruz. Şimdi koltuğu söktük. <laughs> Sıkıntı şimdi başlıyor. Vallahi bu şaka hakikaten yürek ister. Ee, bu seneki tüm yüreğimi bu şakaya bıraktım. Koltuğu nehire atıyoruz. Zarar ne alacaksa artık karşılamaya da hazırız. Oh! Tamam. <laughs> Dur gösterelim. Efendim <laughs> ya biri vardı onun hatırı için. O da sizin arabayı şimdi yıkayacağım ama önce koltuğunu şey yapalım. Efendim az önce bizim buraya şey geldi. Aile hekimi geldi. E, koltuğunuz efendim sizin domuz şey, şey domuz e, şeyi domuz çiçeği göründü. E, koltuğu burada yıkayamadık. Korktuk. Domuz çiçekleri vardı böyle açmışlar sarı sarı. E, böyle bakıyorlar bize böyle böyle çiçekler. Sonra yan tarafta veteriner var, çağırdık. Bu koltukta domuz çiçeği var dedi. Muhtemelen size de geçmiş olabilir. E, onu şeyde yıkayacağız. Şimdi bunu burada yıkayacağız.
Nerede?
Onu dereye attık efendim. Derede, derede yıkanacak.
Dereye attın.
Onu.
Nasıl derede yıkanacak? Burayı yıkama sonuçta burada yıkayabilirsin onu. Nasıl derede yıkayacaksın?
Abi domuz çiçeği vardı koltukta. Söktük onu.
Ya bir koltuktan vardı. Hani abi diğer koltuklar o zaman niye duruyor?
Onunla da domuz çiçeği görünmedi.
Veteriner çağırdım. Domuz çiçeği bunlarda yok dedi. Ama az kalsın.
Ha bir tane koltukta vardı, o da derede yıkanacak şimdi yani, öyle mi?
A, dere hemen şurada. Altı derede efendim. Şimdi efendim orada yıkanacak. Çocuklar şimdi inecekler birazdan. Kıyafetlerini giyecekler. Domuz çiftliğine karşı bulaşmasın diye veteriner hekim e, belediyeden telefon açtı. Ankara'dan adam çağıracağız. Ankara'dan yarın muhtemelen yetkililer gelir. O koltuk orada yıkanacak. Sonra tekrar takılacak.
Yani koskoca arabada bir orada sıkıntı vardı, tuttuğunuz attınız onu oraya, yarım saattir de araba yıkanmadı öyle mi?
Şimdi ama bize de bulaşabilirdi. O yüzden.
Tamam bulaşabilir de yarım saattir ben o zaman neyi bekliyorum burada?
Ben neyi bekliyoruz ben size söyleyeyim. İsterseniz bugün böyle idare edin. Böyle gidin eve.
Nasıl gideceğim ben abi? Nereye oturacağım da gideceğim? Kucağına mı oturayım ben bunda?
Abi ben de teneke vereyim orada. Tenekeye oturun. Siz böyle gidin bugün. Ben koltuğu yarın Ankara'ya göndereceğim.
Ben bu arabada nasıl gideceğim? Şimdi bana bunu bir anlat. Ben kimin kucağına oturacağım buna da gideceğim ya?
Vallahi benim kucağım müsait değil. Ben getiremem size ama ee, oraya bir teneke...
Nasıl benim kucağım müsait değil ya? Ne demek benim kucağım müsait değil?
Benim arabam yok yani. Ee, bir teneke koyayım oraya. Siz binin gidin evine. Sonra şey yaparız. Bak koltuk.
Arabaya ataydın oraya.
Ha?
At arabayı dereye o zaman.
Abi veteriner bak bir şey görmedi.
Ya bırak veteriner. Arabayı at o zaman arabayı.
Arabada yok bir şey. Veteriner dedi ki domuz çiçeği.
Bir koltukta var öyle mi?
Efendim size de bulaşmış olabilir. Ben size söylüyorum bak. Gidin.
Şey, şey ben de yık orada ya. Haydi inelim aşağı yıkanalım beraber.
Ha?
İnelim dereye de yıkanalım beraber haydi.
Ne alakası var beyefendi?
Yok sen koltuğa tutuyorsan sana da geçmiştir canım ya.
Ya beyefendi domuz çiçeği göründü. Baktık böyle.
Ya koltuğu dereye atma nedir? Ya su da burada, ilaç yok mu burada?
Ne ilacı? Domuz, domuz çiçeğine karşı ilacımız yok.
Arabayı yıkadın ilaç yok mu burada? Ya domuz cennet derede olacak öyle mi?
E, ama yani korktuk, çok pis bir de ya.
Derede olacak o ilaç yani.
Leş kokuyor. Ne, ne, nerede, ne, nerede kullandın sen onu?
İnek bakardım arabanın içine. Tavuk kümesi olarak kullanırdım ben bunu.
Vallahi benim aklımdan geçmedi değil. Yani bu kadar bir pis koku, bu kadar lanet, iğrenç bir koku. Daha sonra baktık ki böyle böcek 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 bir şeyler geziyor koltuğun altında. Yan taraf veteriner. Çağırdım bir bak dedim domuz çiçeği bu dedi. Size de bulaşmış olabilir. Ya bu koltuğu affederseniz siz araba, arabayı ne zaman aldın sen?
Ya bak şimdi bırak artık maymun şey. Daha yeni aldım onu ya. İki hafta oldu olmadı ya.
Abi iki hafta abi demek ki önceki kullanan neyse harbi adam yani domuz gibi kullanmış.
Ya Af- Afrika'dan geldi öyle mi bu araba?
Abi çok kötü yani şu an. Al bunu git buradan ya. Koltuğundan.
Neden alı gideyim onu? Hani koltuk nerede ya?
Abi illa kol.
Nereye bineceğim ben abunda ya?
Abi koltuksuz git bugün.
Ya nasıl koltuksuz git? Hadi sür, sür de git hadi.
Nasıl?
Göster bana. Nasıl gideceğim ben bunu?
Ya abi bunu ne?
Nasıl gideceğim? Bu araba marşa vurmadan gitmiyorsa oturacağım bir yere de.
Ya onu da ben mi düşüneceğim ya? Arabanda motor domuz çiçeği çıkıyor. Onu da ben onu da ben ayarlayacağım arkadaş. Hem sağlığı hem koru onu. Hem koru onu. Hem koru onu hastalıktan hem de bir de fırçaya. Koltuk yarın ha.
Ya ne hastalığı? Ne hastalığı? Sadece ondan mı var hastalık ya?
Şimdi o koltuk bugün o da yıkanacak. Burada bulaşır bir yere.
He yıkanacak. Dere geldi.
He?
Dere geldi aldı gitti koltuğu, ne yapacağız?
Biz buradayız. Almaz almaz.
Ne orada sen neden bağladın koltuk duruyor orada ya?
Ya şimdi ineceğiz aşağı. Sen bu sandalyeye otur. Al.
Hı. Al sandalye otur gel.
Bak şu anda gayet ciddisin değil mi? Dalga geçmiyorsun.
Yok ya bin arabanı da git de daha müşteriler var. İşim var ben uğraşmam senden. İşim...
Benimle uğraşıyor. Ben müşteri değil miyim ya?
Tamam da işim gücüm var.
Yok veteriner geldi, yok maymun çiçeği, yok domuz gribi bilmem ne sabah beri.
Beyefendi sizi koruyorum, sağlığınızı koruyorum.
Ya nerede korudun beni? Hani araba yok, koltuk yok.
Abi koy.
Araba aynı olduğu gibi.
Abi koydum işte koltuğunu.
Şey, güneş kremi falan da al ya.
Bin git. Bunu, bunu ben bugün yıkattıracağım burada derede. Yarın da şey yap. Yarın Ankara'ya gönderilecek. Geldiği zaman koltuk ben sana haber veririm. Masraflarını sen...
Yarın da Ankara'ya gidecek.
E tabi. O...
Masrafları da bana yazacaksın.
Ben yaz, bir, bir zahmet siz verin. Ben koltuğum değil. Onları yazarım.
Ya nasıl? Benim zaten koltuk yok ki, atma onu dereye.
Ya orada yıkanacak, burada yıkanmaz. O çok pis.
Ya nereye yıkanacak? Hani Ankara'dan geliyor ya.
Ya bu Ankara'ya gidecek. Sen buna bin git.
Ya on liralık araba elli lira masraf edeceğim şimdi öyle mi?
La, la, la öyleydin daha mıydı?
Lan ne ölmesi zaten attın arası <laughs> koltuğun. Hani abi koltuk ya?
Ya koltuk orada koltuk.
Hani abi nerede? Abi nasıl alacağım ben onu oradan?
He? Sen, sen almayacaksın.
Nasıl alacağım onu oradan?
Biz alacağız onu. Biz orada yıkayacağız onu. Sonra Ankara'ya göndereceğiz.
Ha yıkadıktan sonra Ankara'ya gidecek.
Yıkadın Ankara'ya gidecek. Orada bakılacak. Tekrar geri gönderecek. Sen üç beş gün sandalyede dolan. Tamam mı?
üç beş gün. üç beş gün.
Abi anca gider Ankara'ya gelir.
Ya sen bana dalga geçmiyorsun da kafam buluyorsun benden.
Nasıl?
Kafam buluyorsun benden.
Ben niye kafa bulayım? Ben seni...
Ne demek ne kafa buluyorsun? Hani sandalye koydun da buraya bir tane ya.
İki tane mi koyayım?
La.
Getireyim. Bir tane de koyayım.
Yemin ediyorum terlettin beni. Benim şu...
Ben, ben de terledim.
Senin işin bu.
Hayır seninle konuşmaktan terledim ya.
Senin işin bu. Ya ne benimle konuş? O koltuğu atarken orada iyiydi. Attığını yapacaksın. Al koltuğu.
Attık da elimiz iki saat şey yaptık ya.
Ne yaptın?
Dezenfekte ettik üstümüzü başımızı.
Kardeşim işin bu işin.
Benim işim şey, domuz çiçeğiyle uğraşmak mı?
Gel benim yerime ben de aynı hizmet edeceğim sana.
Ben arabanı yıkarım. Ben domuz çiçeğiyle ne uğraşacağım?
La hani arabayı da yıkamadın. Sen <laughs> arasını bıraktınız aşağıya.
Yıkamadım nasıl? E, e, korkuyorum yıkamaktan.
Lan nereye korkuyorsun?
E, domuz çiçeği var, koltukta çıktı. Belki de arkasında da vardır.
Hani yok diğer koltuklarda?
E, ya belki vardır.
Ta geçiyorsunuz benden ya. La hani veteriner yok.
Veteriner göreme, veteriner görememiştir. Pis lanet bu kokuyor. Leş gibi araba.
Tamam tamam arabada kalsın size ya.
Yıkamazsın etmezsin. He.
Bak kalsın araba size al. Al kalsın size al.
Abi al arabanı git buradan ya.
Al sıktım arabanın arasına kalsın. Al. Ve koltuğu atıyorsun dereye amına ondan sonra yok getir bana yok çıkar arabayı.
Abi al arabanı git ya.
Yok kardeşim abi benim koltuğumu tak.
Ne?
Benim koltuğumu tak.
Ya senin koltuğunun da senin de arkadaş ne çektik ya ben ne çektik ya.
Ya ne demek senin koltuğunda senin de ya.
Ya abicim al koltuğunu git kurban olayım.
Kardeşim koltuğumu al getir o zaman. Al koltuğumu getir ya.
Tamam. Tamam getireyim. Otur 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 şurada iki dakika abi otur.
Al getir.
Çocukları çağırayım otur otur. Otur.
Bana o koltuğu derhal getirin. Bana getir ben maymun domuz çiçeği.
Of yordun beni abi vallahi yordun beni.
Ne yordun beni? Sen yordun beni ya. Yemin ediyorum sana böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi olmaz ya.
Al abi kalsın sen arabayı.
Ya ben sana iyilik yaptım ya.
Lan ne iyiliği yaptın bana ya? Hani bu arabanın koltuğu nerede? Araba yıkanmamış. Yok domuz çiçeği, yok maymun çiçeği. Bana anlatıp duruyorsun bir şeyler ya.
Ulan sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Ya az bana yakınlaş.
Bak bak ikimiz de ter içinde temiz bak sana güzel.
Bana yakın bir şey deme. Ya ne teri meri ya? Aynı ter bende de çıktı sıkımdan şimdi ya.
Güzel bir şey anlatacağım sana. Güzel bir şey söyleyeceğim sana. Bak biz var ya dünden bu geçen hafta olsun e, ve bugün olsun burada yaptığımız e, biz size bir kamera şakası yaptık.
Ya ne kamera şakası? Kamera şakası ya.
Yok şaka yaptık.
Koltuğu atla ya ne şakası şakası.
Ha bak orada kameralarımız var.
Ya nerede kamera var ya? Bırak abi ben koltuğu getirin bana.
Abi kutuda kameramız var.
La benimle dalga geçip durma.
Dalga geçmiyorum, şaka yaptık.
Benimle dalga geçip durma kardeşim. Benim, lan ne beyefendisi?
Beyefendi bak anlatamadım.
Benim koltuğumu getir.
Tamam koltuğunu çıkaracağım.
La hani veteriner geldiydi buraya. Habire şaka mı?
Abi hepsi tüm şaka, tüm şakadır.
Yok abi. La yok şaka maka yok. Bak koltuğumu getir bana.
Kamera şakası bu.
La yok. Bana al koltuğu al.
Ya ben, tamam şimdi koltuğu çıkartacağım. Arabayı yıkattıracağım.
Çıkarttır benim koltuğu. Arabamı.
Arabayı pırıl pırıl yaptıracağım. Ben size vereceğim ve benden.
Kardeşim araba.
Ücretsiz. Hatta oto kuaför de yaptıracağım aracınıza.
Ve
Ama şunu bir kabul edin. Bak burada etrafta kameralar var.
ben ben o koltuk o koltuk gelip de oraya takılana kadar ben şaka maka anlamam.
Biz size bir kamera şakası yaptık.
Benim getireceksin abi ben.
Tamam. Tamam. Tamam getireceğiz. Şimdi ekip gelip getirecek. Söz. Hatta arabanın oto kuaför yaptıracağım. Yani bunun bir kamera şakası olduğunu size bir anlatabilsem. Yani bu, bu sosyal medyada yayınlanacak.
Ama sabah beri arabanla nasıl arabanla nasıl koltuğu dereye attın.
Efendim?
Koltuk hep su oldu derenin içinde.
Su olmadı. Çayırda.
Neresi olmadı?
Çocuklar kolluyor orada.
Bakacağız geldi. Ondan sonra kamera şakası yaptım.
Ben sana yeni koltuk da alacağım. Yeter ki şu yüzün gülümsesin. Gerekirse ben sana yeni koltuk alacağım.
İyi göreceğiz.
Bak sen şu kutuyu ben salla.
Nerede?
Aa bak ya da kutuyu salla bak.
Ha.
Çocuk bak sen el salla çocuk. Kutuyu el salla yeterli. Ama şimdi koltuk çocuklar alacak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Kusura bakmıyorsun.
Yok. <laughs> Ama hala daha inandırıcı değil.
Tamam. Teşekkür ederim.
Haberin olsun yani.
Ay bak.
<laughs>
<laughs> Sen bir daha bir el salla. Koltuğuna güzel alacağım. Sen rahat ol.
Tamam. Tamam.
Hatta yıkamanın dışında otokuaför yaptıracağım.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Karyoncu otokuaföre bu arada teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bu arada bana yer açtığı için.
Teşekkürler.
Ee, hallediyorum.
Teşekkürler.
Anlaştık.
Bekliyorum.
Hadi gel.
Teşekkürler.
Gel.
Sağ ol.